Hemen diğer izleyicimizi ağırlayalım. Alo.
Alo.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullah.
Aleykümselam. Yalova'dan izleyicimiz.
Hayırlı yayınlar hocam.
Sağ olun.
Merhabalar.
Merhaba.
Hocam benim sorum şöyle.
Buyurun efendim.
Şimdi ben polis memuruyum. Bir trafik cezası yazdım. Trafik cezası yazdığım kişi asgari ücretli çıktı. Bana aşırı beddua etti. Şimdi bilmiyordum tabii asgari ücretli olduğunu. Ancak işte ben ambulansa yazmışım. Şudur budur başka muhabbetlere gitti. Ben bunu bir cami hocasına sorduğumda yani ifade yazabilirsin, devletin verdiği hüküm ama inisiyatifte kullanabilirsin gibi bir yanıt alınca ben sizden fetva almak istedim hocam. Durumumuz nedir?
Ne için kullanabilirsin? İnisiyatif.
Yani hani durumu yokmuş gibi ya hocam dedim. Şimdi ben insanlara yani ben Mercedes'e de ceza yazdım, Şahin'e de ben bunu ayıramam ki devletin verdiği bir kural var. Kırmızı ışıkta geçti. Ben bunu gözümle gördüm. Tutanağa döktüm. Yani bu gibi durumlarda bunun bedduası bana geçer mi?
Ha, ilginç bir soru. İlk defa böyle bir soruyla karşılaşıyoruz ama güzel bir soru. Evet hocam.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam zamanında Fatıma-i Mahzume diye bir kadın, hem de ailesi, soyu sopu çok bilinen bir kadın, hırsızlık yapmış. Çok kötü yani bir şey. Tabii Resul Efendimiz'e ispat etmişler. Bu kadın hırsızlık yaptı, cezasını vereceğim demiş Peygamberimiz. Yalvarmışlar, yakarmışlar. Araya Üsame var, Peygamberimizin çok sevdiği Zeyd'in oğlu. Onu sokmuşlar. Bunu affet ya Resulallah. Bunu aileyi çok rencide eder. Bu aile çok asil bir aile, zengin bir aile. Bunu duyunca Peygamberimiz hiddetle hutbeye çıkmış. Size ne oluyor? Sizden öncekiler, zenginler suç işlediğinde onları affettiler. Fakirlere cezayı verdiler ve bundan dolayı helak oldular. Bu hırsızlığı kızım Fatıma da yapsa onun da cezasını verirdim. Şimdi adalet olmazsa mülk samuruna da aynıdır, milletvekiline de aynıdır. Bu ceza konmuşsa iltimas yapılmaz. Fakire de, zengine de. Ama zengine uygulamayıp fakire uyguluyorsan orada sıkıntı var. Bu adam asgari ücretle de olsa bu hatayı yapamaz. Böyle bir lüksü yoktur. İsterse aç olsun. Ama bir cebren, zorla, ölüm korkusuyla yaptırılmışsa o zaman affedebilirsin. Burada bu vicdanen şöyle bir karar verebiliriz. Kanun bize şunu şunu şöyle yapacaksın diyor. Burada bizim bu kanun içerisinde bunu yazmama gibi bir hakkımız, inisiyatifimiz varsa bakarsın durumuna göre hakikaten burada istemeyerek bir şeyler olmuş, orada inisiyatif kullanırsın. Aksi halde bana çok yalvardı, bana çok rica etti, araya adam soktu. Böyle yapmaya başlarsak işin sonu gelmez ve cezalar caydırıcı olmaz. Bundan dolayı bir insan Sizin yaptığınızı beğenmezse, siz adil olarak yaptınız ve size beddua etse, etsin. Ben geçenlerde de anlattım. Benim evime hırsız girmek istedi, kovaladım. Arkadan bana beddua etti, çalamadım diye. Şimdi <laughs> etsin. Bunların bedduası kendilerine döner. Size dönmez efendim. Onun bedduası, hiç tereddüt etmeyin.
Yani hocam fakir olması onu affetmemiz anlamına gelmiyor. Bu onu anlaşılıyor.
Gelmez tabii.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.